Türkiye İstatistik Kurumu 2023 Mart ayı sonu itibariyle Muğla'daki araç sayısı istatistiklerini yayımladı. 2023 yılı motorlu kara taşıtları istatistiklerine göre Muğla'da 2022 yılı sonunda 592.730 olan araç sayısı 3 ayda 12.247 artışla 604.977'ye ulaştı. 2021 yılı Aralık ayı sonu itibariyle 555.799 olan araç sayısı 2022 yılı sonunda 36.931 artarak 592.730'a ulaştı. 2023 yılının ilk 3 ayında ise araç sayısı 12.247 artış gösterdi. Muğla'daki araç sayısındaki artış, Türkiye genelinde İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Bursa'dan sonra en fazla araç sayısı artışının yaşandığı il oldu. 2023 Mart ayı sonuna göre motorlu araç sayılarına göre otomobil 240.055, minibüs 9.530, otobüs 4.261, kamyonet 87.212, kamyon 11.575, motosiklet 211.784, özel gayeli kullanılan araç 2012 ve traktör sayısı da 38.548 olarak gerçekleşti. Muğla'da 2023 yılının ilk 3 ayında trafiğe 5688 yeni araç kaydı yapılırken, trafiğe kaydı yapılan araçların Türkiye geneli dağılımında %3 ile ilk 6 il arasında yer aldı.